Hayvanlar alemi bilim insanlarını her zaman şaşırtan yeni bilgiler ve keşfedilmeyi bekleyen bilinmezlerle dolu. Bu konuda elde edilen her yeni bilgi insanı doğanın dengesine ve düzenine bir kez daha hayran bırakıyor. Her canlının kendine has özellikleri olduğu gibi üremeleri de zaman zaman sıra dışı evreler barındırabiliyor. Bu videoda mutlaka görmeniz gereken beş hamile hayvanı derledik. Bu tarz videoların devamı için beğene basarak bize destek verebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olmayı da unutmayın. İyi seyirler. bir. Kurbağa. Kurbağalar yumurtayla çoğalır. Bu hayvanlarda bebekler kurbağanın karnında değil, yumurtalarda gelişir. Döllenme de suda gerçekleşir. Dişi kurbağa bir seferde binlerce yumurtasını suya bırakır. Erkek kurbağa da spermlerini suyun içinde yumurtaların üzerine bırakır. Yumurta ve spermler suda birleşir. Kurbağalar yumurta içinde gelişimini tamamlayarak dışarı çıkar. Yumurtadan çıkan ve ilk etapta balığa benzeyen canlıya larva denir. Kuyruk ve solungaçları olan larvalar gelişerek iribaş olur. İribaş zamanla büyüdükçe önce arka bacaklar, sonra ön bacaklar çıkar ve en sonunda kuyruk ve solungaçlar kaybolur. Bunun sonunda genç yavru kurbağa oluşur. iki. Yarasa. Çoğu insan için ürkütücü görünen yarasaların hamileliği son derece şaşırtıcı süreçler barındırır. Yarasalar çiftleştikten sonra spermi uzun süre saklayabilir. Dişi yarasa erkeğin spermini depolayıp gerektiğinde ve uygun gördüğü zaman kullanabilen tek memelidir. Birçok yarasa türü kış uykusuna yatmadan önce sonbaharda çiftleşir. Ancak dişiler hamilelik için ilkbaharı bekler. Zamanı geldiğinde vücudunda depoladığı spermle yumurtalarını döller. Bu yüzden bir kolonideki tüm dişi yarasalar hemen hemen aynı anda hamile kalır. Ve hamile yarasalar doğum gerçekleşene kadar erkeklerden ayrılarak doğum koğuşu adı verilen farklı bir bölgede tünerler. Genelde dişi bir yarasa tek bir yavru doğurur. Bilim adamları yarasaların spermleri nasıl uzun süre vücudunda beklendiğine dair araştırmalarını halen sürdürmektedir. üç. Fare. Fareler memeli hayvanlar olup doğurarak çoğalsalar da son derece hızlı üreyebilmektedirler. Bu yüzden nüfuslarını kısa sürede yüzlerce kat artırabilirler. Örneğin hamile bir fare tek seferde on on iki yavru dünyaya getirir. İlk bakışta bu sayı korkunç görünmeyebilir. Ancak farelerin hamilelik süresi sadece üç haftadır ve yılın her mevsiminde üreyebilirler. Yani dişi bir fare yılda beş altı kez doğum yapar. Sonuç olarak sadece bir farenin bir yıl içinde yetmişten fazla yavru doğurabilmesi mümkündür. Üstelik yeni doğmuş bir fare de üç ay içinde doğum yapabilecek olgunluğa erişir. Fareler bu yüzden dünyada insandan sonra en fazla nüfusa sahip olduğuna inanılan memeli türüdür.
dört. Deniz atı. Varlıkları kırk milyon yıl öncesine dayanan deniz atları sıra dışı görünüşleri kadar üreme alışkanlıklarıyla da oldukça farklılar. Hayvanlar aleminde erkeğin hamile kaldığı tek tür olan deniz atları genelde tek eşlidir. Çiftleşme sırasında dişi yumurtaları erkeğin kesesine bırakır. dört altı hafta boyunca hamile kalan erkek deniz atı sonunda tüm yavruları kesesinden çıkarana kadar doğum yapar. Doğum bazen çok zorlu olur ve babanın ölümüyle sonuçlanabilir. Başarılı bir doğumdan sonra ise babanın görevi sona erer. Yavrular doğumun hemen ardından kendi başlarının çaresine bakarlar. beş. Gelincik. Çoğu zaman temkinli duruşları, tedirgin halleriyle gördüğümüz gelincikler için çiftleşme çok önemlidir. Zira dişi gelincikler belli bir süre içinde çiftleşmezlerse çok ciddi ölüm riskine girerler. Kanlarındaki östrojen miktarı tehlikeli boyuta ulaşır ve kemik iliklerinde fonksiyon kaybına yol açar. Gelinciklerin hamileliği ortalama yetmiş ile yetmiş yedi gün arasında sürer. Gebelik boyunca güvende olmaya her zamankinden daha fazla özen gösteren bu sevimli hayvanlar doğumdan sonra ise tam bir işbirliği içine girerler. Doğan yavrular tüm klanın bir parçası olur ve klandaki tüm hayvanlar bakımıyla yakından ilgilenir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.